Evet arkadaşlar, bugün menümüzde garnitürlü beşamel soslu tavuk yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 1 adet tavuk göğsü didilmiş haşlanmış. 1 adet patates havuç küp küp doğranıp haşlanmış. İsterseniz garnitürde kullanabilirsiniz. Zeytinyağı, 1,5 su bardağı süt, tuz, 1,5 yemek kaşığı un, pul biber, karabiber, 1 yemek kaşığı kadar margarin, üzeri içinde kaşar. Tarifimize geçelim. Evet, tavamıza zeytinyağımızı aktaralım. Ortalama 2 yemek kaşığı kadar. Zeytinyağını aldığımız tavaya haşlanmış ve didilmiş tavuklarımızı ekliyoruz. Haşlanmış patatesimizi ve havucumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi ekleyip 5 dakika kadar kavuruyoruz, harmanlıyoruz. Özleşecek hepsi birbiriyle. Evet, 5 dakika kadar soteledik. Şimdi borcamımızı alıyoruz. Küçük kare borcam alıyorum. Evet, güzelce yayıyoruz. Bunu böyle bırakıp beşamel sosumuza geçiyoruz. Evet, beşamel sos için 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kadar margarini katıyorum. Eriteceğim. Evet, yağımız eridi. 1,5 yemek kaşığı unumuzu katıp kokusu çıkana kadar 2-3 dakika kadar kavuracağız. Evet, 2 dakika kadar kavurdum. Şimdi sütümüzü yavaş yavaş ekleyeceğim. Sütümüzü ekliyorum. Karıştırarak. 1,5 su bardağı süt olacak. Evet. Çırpacakla çırpa çırpa karıştırıyorum. Üstüne tuzunu ekliyorum. Karabiberini ekliyorum. Ve koyulaşıncaya kadar çırpmaya devam ediyorum.
Evet, ortalama 5 dakika kadar pişirdim ve şu kıvamı görüyor musunuz? Kaynadı. Tam bu kıvamda olacak beşamel sos. Şu an harika. Evet, beşamel sosumuzu tavuğumuzun üstüne gezdireceğiz şimdi. Evet, beşamel sosumuzu yemeğimin üzerine gezdiriyoruz. Evet, son olarak da rendelediğimiz kaşarımızı beşamel sosumuzun üstüne güzelce yayıyoruz. Evet, ortalama arkadaşlar 20 dakika kadar 180 derecede fırına koyuyoruz. Üstü nar gibi kızaracak. Fırından fırına değişebilir. Şimdi fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizin üstü nar gibi kızardı. 180 derecede 20 dakika kadar pişti. Bu arada yemeğimiz 4 kişilik. Şu an harika görünüyor.